Onlar çiftçi, onlar gezgin, onlar korsan, onlar savaşın kralları, onlar Vikingler. Vikingler veya Norslar, İskandinavyalı korsan ve tüccar kavim. Ömürlerinin büyük bir kısmını denizlerde geçirmiş olan savaşçı bir halktır. sekiz on birinci yüzyıllar arasında Kuzeybatı Avrupa'da birçok yeri fethetmişlerdir. Viking akınları ile birlikte birçok manastır yok olmuştur. Olaya tanıklık eden ve hayatta kalarak Avrupa'nın çeşitli bölgelerine dağılan keşişlerin dramatik ve trajik anlatımları, yüzyıllarca sürecek bir Viking korkusu ve düşmanlığı yaratmıştır.
Vikingleri kaba, ilkel, medeniyetten uzak bir kavim olarak betimlemişlerdir. Bu anlatımların etkisiyle Avrupalıların Viking kültürüne uzun süre kayıtsız kaldıkları anlaşılmaktadır. Göçebe ve savaşçı bir kavim olan Vikinglerin yazılı geleneği olmayışı kültür izlerinin sürülmesini güçleştirmektedir. Yazılı kaynakların zayıflığına ve batılı kaynaklardaki olumsuz Viking imajına karşılık arkeolojik veriler incelikli bir Viking maddi kültürünün varlığına işaret etmektedir. Vikinglerin büyük bir kısmı batıya doğru ilerlerken Bizans'ın batısını koruyan Vareg Vikingleri de doğuya doğru ilerlemişlerdir. sekizinci ve on birinci yüzyıllar arasında Avrupa'da yaşanan bu döneme tarihte Viking devri denmektedir. Şu anki İsveç, Norveç, Danimarka, İzlanda ve Faroe Adaları Viking kökenlidir. Viking soyundan gelen Normanlar on birinci yüzyılda Büyük Britanya'yı fethetmiş ve İngiltere'nin en güçlü hanedanı olmuşlardır. Norman fethi Britanya'nın son fethidir. Vikingler cenaze törenlerinde ölülerini tahtadan ve içi toprakla doldurulmuş bir kayıya koyup yakarak gerçekleştirirlerdi. Sanılanın aksine Vikingler başlarına boynuzlu ya da kanatlı kasklar takmamışlardır. Aslında Vikinglerin hemen hemen yarısı savaş meydanlarında kask bile takmamışlardır ve başları korumasız savaşmışlardır. Kask kullanan Vikingler ise muhtemelen rütbeli ve zengin olanlarıdır ve taktıkları kasklar herhangi bir ayırt edici özelliği olmayan kubbeli ve konik kasklardır. Bunların sayısı da oldukça sınırlı olduğundandır ki günümüze kadar ulaşabilen Viking kasklarının sayısı bir hayli azdır. Vikingler inanç olarak Odin'in soyundan geldiklerine inanıyorlardı. Ve gök gürlediğinde ise Odin'in oğlu Thor'un çekicini döverek onlara kızdığını düşünüyorlardı. Onlar savaşçı olarak doğup savaşçı olarak da ölmüşlerdi.